Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle on üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde pazartesi günü yirmi derece Akrep Burcu'nda yer alacak olan Akrep yeni ayını konuşmak için birlikteyiz. Mars yönetiminde olan bu yeni ayda Mars da Güneşli ayın yanında ve yirmi iki derecede. Bu yeni ayın yükseleni Oğlak arkadaşlar ve hemen üstünde bir Plüton enerjisi bulunuyor. Zaman kalitesi açısından bakıldığında oldukça sert etkiler var bu yeni ayda. Çünkü zaten akrep sembolizması yeteri kadar sert temaları içerir. Yanı sıra Mars'ı, Marsyen, Güneş'i ayı yöneten Mars'ın da Güneşli ayla birlikte olması ve bunun onuncu ev planında gerçekleşiyor olması tabii İstanbul saatine göre tepe noktasında toplum önünde gözle görünen çok sert dönüşümlerin, belki agresyonun, öfkenin, e, savaş çığlıklarının veya e, ciddi anlamda çatışmalar içeren durumların görünür şekilde tezahür etmesi demek. Ascendant üzerindeki Plüton'un e, ascendantında yirmi derece bu açıya sekstil veriyor olması toplumsal anlamda bir düzen değişikliğine doğru gidiyor olduğumuzun bir göstergesi. Bu sadece bizim ülkemiz için değil, bildiğiniz gibi içinde bulunduğumuz koşullar açısından global anlamda da birçok ülkenin tesiri altında olduğu bir durum. Çünkü bu durum aynı zamanda Uranüsyen de bir yeni ay. Çünkü yirmi bir derece Boğa burcundaki Uranüs Güneş'e ve Ay'a karşıtlık enerjisinde duruyor. Güneşin ve Ay'ın e, Akrep burcundaki peregrin halleri, fakat Mars, Uranüs ve e, Plüton'un yerleştiği yerler bu yeni ayı bizim için çok sert dönemeçlerle bağlantılı bir süreçte tutuyor. Ciddi anlamda hayatlarınızla ilgili radikal kararlar, değişimler yapmak kaçınılmaz ve bu değişimler içerisinde göçler, e, yer değiştirmeler, taşınmalar, iş hayatındaki yükselmeler veya buna bağlı olarak farklı alanlara geçiş yapmak durumu söz konusu. Plüton'un her zaman ascendant üzerinde ya da yakınında olması hayatla ilgili geri dönülmeyecek şekilde yeni bir devrenin, yeni bir dönemin başlandığını ve bunun herkesin hemen altındaki akrep teması ise bunların bir kayıplar, bir takım kayıplar neticesiyle aslında kişileri kaçınılmaz olarak bu yola soktuğunu gösteriyor. Tabii ki akrebin çok karanlıkta bir teması var. Özellikle gizem, ölüm, cinsellik, savaş, nefret, intikam ve kinle de bağlantılı derin bir doğası var. Fakat akrebin aynı zamanda küllerinden doğan, kendisini yeniden var eden, kendisini var edebilmek için dünya realitesinde gerekli bütün adımları atabilecek muazzam bir motivasyona ve hırsa sahip olduğunu da unutmamak lazım. Tepe noktasında yerleşmiş olan bu akrep enerjisi maddi ve manevi kendinizi var etmek için çok ciddi bir savaş vereceğimize ve bu savaşlar neticesinde de mutlaka başarılı olacağımıza işaret ediyor.
Birçokları için büyük değişimler, dönüşümler, hayata yeniden başlangıçlar yapmakla ilgili bir yeni ay. Ve özellikle Sabian derecesine baktığım zaman da bir askerin hazır bir şekilde talimat beklemesi olarak da e, nitelendirilmiş Sabian derecesi ki çok manidar, içinde bulunduğumuz savaş koşulları düşündüğünde bir, bir takım ülkelerin askerlerini hazır tutmaları veya buna dair e, bir takım perde arkasından yapılan görüşmeler, anlaşmalar durumları söz konusu olabilir. Ciddi anlamda sıcak gündemler gelişebilir ve bunun da tabii hem ekonomi piyasasını hem de genel olarak e, toplumsal refahı ve huzuru da çok ciddi etkileyeceğini unutmamak lazım. Çünkü Jüpiter tabii ki retroda ve e, Boğa burcunda dokuz derecede, Venüs'le de aslında e, bakıldığı zaman Venüs'ün terazide olması ve sekizinci evde yerleşmesi e, yeni ay haritasında birbirlerini görmeyen enerjide. Bu da ekonomik çalkantıların, e, belki borsanın, belki e, genel olarak değerli menkul kıymetlerle ilgili konuların bu tarz durumlardan çok etkilenecek olduğunu gösteriyor. Çok son derece istikrarsız günübirlik gelişmeler ve haberler durumu söz konusu olacaktır ve bu süreçlerden de sağlıklı çıkabilmek için süreci iyi yönetmek, risk almamak ki akrep biliyorsunuz aslında risk almakla alakalıdır. Sakin ve sağduyulu olmakta fayda var. Çünkü kuzey düğüm zaten koç enerjisinde olduğu için bizden yatırımlarımızı da çok istikrarlı bir şekilde götürebilmemizi istiyor. Uzun vadeli planlar, programlar yapmamızı istiyor. Bundan sonraki gelecek adımlarımızda ve atılımlarımızda da dayanıklı, sağlam, sabit duran enerjiyi daha yönetilebilir hale getirmemizi istiyor Koç enerjisinde. Çünkü Koç'un yöneticisi Akrep tamamen bu yeni ayla beraber yeni başlangıçlara gibi gerçekten hem dünyasal anlamda hem bireysel anlamda yeni başlangıçların arifesindeyiz. Birçok şey değişecek Uranüsyen yeni ayla. Bir kere ülkelerin statüleri değişecek. Ülkede yaşayan insanların statüleri değişecek. Denetleme, koruma, yönetme mekanizması ile ilgili lider değişiklikleri söz konusu olacak. Ben bu yeni ay ile beraber çok ciddi anlamda gündeme bomba gibi düşecek bir takım değişimleri bekliyorum ülkeler bazda. Liderlerin kendi arasındaki anlaşmaları ve sözleşmelere bağlı olarak bir takım liderlerin ön plana çıkacağını, bazı liderlerin arabuluculuk görevi yapacağını da öngörüyorum. Çünkü e, Güney düğüm, e, Güney düğüm terazi dokuzuncu evden çalışacak ve bu uluslararası bağlantılar, ilişkiler demektir. Birçok konunun arkasında parasal kaynaklar ki Güney düğüm yöneticisi Venüs sekizinci evden aslında bu duruma işaret ediyor. Çalışmalar var ve burada da ameliyatlar, operasyonlar veya genel olarak insanların sağlığını ilgilendiren konularla alakalı Hades de altıncı eve yerleşmiş ve tabii ki Hades'le ilgili de şunu anlatmak istiyorum. Daha önce e, kanalımdaki videoları seyretmişseniz eğer Hades'e ait özel bir e, program da yapmıştım. Çünkü Hades yeraltı tanrısı demek ve şu anda on üç derece yengeçte aslında Sirius derecesine, yani on dört derece yengeçe çok yakın bir durumda.
Bu Sirius enerjisiyle beraber olan, yani bir sabit yıldız enerjisiyle beraber olan Hades aslında gerçekten ciddi anlamda hem ölüm metaforunu hem de yeniden doğum metaforunu çok çalıştırıyor arkadaşlar. Bu yenilenme demektir. Bütün eski yapıların, eski travmaların, eski kalıpların dönüştürülmesi demektir. Ben bu yeni aile çok ciddi yıkımlar da bekliyorum. Binalarda yıkımlar olabilir, yapılarda yıkımlar olabilir, insanlarda yıkımlar olabilir. Genel olarak dışarıya bakan yönümüzle alakalı Hades yedi, altıncı evde. Sağlıkla da alakalı çürümüş organlar, organ yenilenmesi, bir takım ameliyatlar durumları söz konusu olabilir. Bunlar da ciddi anlamda rejenerasyon anlamına geliyor aslında ve bu akrep de zaten yeniden doğum, yeniden küllerinden yeniden doğmak enerjisinde olduğu için birçok insan kendi bireysel yaşam planında gerçekten kalıplarından ve tortularından sıyrılarak Ascendantüsündeki Plüton'un da işaret etmeye çalıştığı gibi küllerinden doğan enerjiyi çalıştıracaktır. Çünkü gökyüzü bizi hakikaten farklı bir boyuta, farklı bir bilince taşıyor. Çok Uranüsyen bir etki. Uranüs'ün çok sağlam sarsıcı etkisi olduğunu da unutmamak lazım. Bu içsel depremler, içsel enerjilerin dışarıya yansıması demektir. Tabii ki bir savaş gündemde, aynı zamanda depremler de e, bu e, yeni ayla tetiklenebilir Uranüsyen etki. Çünkü sabitlerde ne zaman açığa girse mutlaka yer sarsıntıları ya da patlamalar, terörist patlamalar şeklinde kendini gösterecektir. Satürn'ün balıkta retro enerjisinin bitmiş olduğu ve direct enerjisine geçtiği evredeyiz. Satürn'ün balık enerjisi Jüpiter'le beraber nispeten daha olumlu bir şekilde anlaşmalar ve sözleşmelerle ilgili ya da genel olarak toplumsal oluşumlarla ilgili dayanışma ve birlik halini işaret ediyor. Bu da Satürn balık kolektif fedakarlık ya da kolektif e, anlamda insanların birbirlerinin yaralarını sarması anlamına gelecektir. Birlikte olduğumuz, beraber olduğumuz insanlar hayatımızın içerisinde olsun, isterse çok uzak alanlarda olsun, genel olarak bir birlik, bütünlük duygusuyla birbirlerine yaralarına şifa olmaya ya da yara bandı olmaya çalışacaklar. Maddi manevi olarak da aslında Satürn balık duygusal yaraların iyileştirilmesi ve bunlarla ilgili geçirilmesi gereken süreçlere, dönemeçlere işaret ediyor. Bu hem maddi anlamdaki süreçlerde diğer insanlarla beraber ortak yapabileceğimiz planlar, projeler anlamına gelir. Hem de akrep teması zaten paylaşılan kaynaklar demektir. Hem acının paylaşılması hem mutluluğun paylaşılması gibi iki boyutlu düşünebilirsiniz. Bazılarının hayatlarında hakikaten büyük depremler, sarsıntılar oluyor olumlu anlamda. Bazılarının hayatlarında da çok sert değişimler oluyor olumsuz anlamda. Burada herkes kendi yaşam planında, kendi kader planında açıkçası üstüne düşen görevi alıyor. Tabii ki ilişkiler açısından değerlendirdiğimiz zaman çok sert bir dönemeç.
Bitme ve sonlanma enerjisi çok hakim. Davalar, mahkemeler güney düğüm e, yeni ay haritasında dokuzuncu evde olan e, yerleşimde yerleştiği için özellikle her iki taraf arasında ciddi maddi anlaşmazlıklar, parayla ilgili e, krizlerin çözülememesi ve bunlarla ilgili e, rasyonel tedbirler almak gereği özellikle davalar ve mahkemeler süresi içerisinde de e, insanların kendi haklarını savunmak için uluslararası mahkemelere vesairelere başvurmaları durumu söz konusu olabilir. Haritayı Uranyen prensipte ve e, transneptünyenler ve hatta asteroidler kullanarak yorumladığımız zaman arkadaşlar, Hades enerjisinin tam da Şiron'a çok yakın bir etkide olduğunun altını tekrar çizmek istiyorum. Buradaki Hadesyen enerji ister istemez bizim üzüntüyü de çok büyütüyor olduğumuzu gösterir. Zeus zaten tam e, koç noktasını gösteren bir yerde ve bu da e, aslında ülkeler, liderler, savaş, ordularla alakalı konuların hala aktif bir şekilde gündemde olduğunu gösteriyor. Çünkü Zeus, düğümler ve Plüton hep beraber. Bunlar büyük e, kitlesel birçok e, ülkenin, birçok toplumun e, dikkatini çeken konular anlamına gelir. Tabii ki bir hak savaşı durumu da söz konusu. Güneşli Ay'la beraber hareket eden asteroid Hopi çok ilginç. Çünkü Hopi birçok anlama gelen bir asteroid ama temel olarak silahları anlatır. Temel olarak ön yargıları anlatır ve azınlıkları anlatır. Yanı sıra Amerika ile de ilgili bağlantıları anlatır. Tabii ki bu da e, tam olarak içinde bulunduğumuz kaotik durumların e, bu, bu tarz kavramlar etrafında döneceğine işaret ediyor. Güzel olan gelişmelerle alakalı söylemek gerekirse para piyasaları bu süreçten aslında mümkün olduğu kadar kendi ülkemiz için konuşuyorum. Sağlıklı ve istikrarlı bir şekilde kendini korumaya özen gösterip e, tedbirler alırsa gerekli anlamda süreci rahat yönetebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Satürn balık enerjisi hayatlara tabii ki kurban temasını da illaki getiriyor. Bazı konularda kişisel fedakarlıklar yapmamız gerekir çünkü ee, özellikle e, Şiron bağlantısı çok fazla, Satürn-Şiron bağlantısı. Buradaki ayrılıklar ya da yaşanılan üzüntüler ve travmalar çok ciddi anlamda E, trajedi boyutunda yaşanabilir. Fakat Neptün enerjisiyle bunların hepsinin hem medyada görünür olmasından bahsediyoruz aslında, hem de bireysel şifa çalışmalarıyla bunların üzerinden iyileşme noktasında geçilebileceğinden bahsediyoruz. Bir diğer gösterge Neptünle e, Jüpiter arasındaki bir kardinal eksen ki bu da aslında hiperenflasyon göstergesidir arkadaşlar. Bazı toplumlar e, hiperenflasyonla da alakalı ki belki bizim toplumumuz da bunlara dahil ciddi anlamda yasal tedbirler veya düzenlemeler yapmak zorunda kalacaklar. Uzun zamandır gördüğüm en sert yeni aylardan bir tanesi. Tabii ki bu tutulmaların hemen arkasından olan bir yeni ay. Dolayısıyla ciddi anlamda hele ki ay tutulması gibi duygusal türbülansları yansıtan ve ciddi kayıplar anlatan bir tutulmanın arkasından gelen bu yeni ay küllerinden yeniden doğmak mecburiyetini bize getiriyor açıkçası. Ve ne yazık ki başka şansımız yok. Yaşadığımız şey her ne olursa olsun bu yeni ayın itici gücüyle de e, hayata yeniden adım atmak, yeni başlangıçlar yapmak zorunda kalacağız. Kolay değil ama mutlaka atılması gereken bir adım olarak düşünmeniz gerekiyor. O yüzden hayatın bizim kendimizi bırakmamıza veya pes etmemize izin vermediğini unutmayın. Yaşamın olduğu yerde, alınan her nefesin olduğu yerde mutlaka bir ümit vardır ve buradan devam edilmelidir. İşte bu yeni ayda aslında bunu açığa çıkartan çok güçlü etkisi Uranüsyen, Marsyen enerjinin çok zirve yaptığı bir yeni ay. Hepimiz için çok hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.